Vakit geldi diyorsun.
Evet.
Zaman nasıl geçecek bilmiyorum. Sen gidiyorsun. Derya gidiyor. Ben nasıl alışacağım?
Yazmaya başlarsın belki.
Sen yokken eminim yazacak çok şeyim olacak.
Ben de yazacağım. Seninle biriktirdiklerimi, sensizliği, özlemimi, ellerini ilk tuttuğumdaki heyecanımı, her şeyimizi.
Defterlerimize yazacağımız ilk cümle özel olsun. Sen buraya geleceğin ilk hafta sonu açıp birlikte okuruz.
Belki birbirini tamamlayan bir hikayeye doğru sürüklenir. İçinde biz olan.
Belki de herkes kendi hikayesine akıp gider.
Denemeye değer.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.